DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan merhabalar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün bir Nisan Cumartesi günündeyiz. Nisan ayı geldi, bahar ayı geldi. Havalar biraz daha soğuk olsa da Özlem Hanım'la beraber ısıtmaya çalışıyor olacağız diyelim. Özlem Hanım merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Zeynep Hanımcığım. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Yeni bir ay, yeni başlangıçlar diyelim. Umut olsun bizler için de. Şimdi hep geçen haftalarda da konuştuk. Önümüzdeki haftalarda neler yaşayacağız tarzında e, sizden bilgileri dinledik. Ancak Nisan ayını da ben bu hafta genel bir değerlendirmenizi rica ediyorum sizden.
Ee, şimdi bu haftayı e, isterseniz bir başlayalım. Bu haftayı bir e, konuşalım. Çünkü altı Nisan'da bir dolunayımız var. E, üç Nisan haftasına giriş yapıyoruz. E, şimdi burada güneş ortalama hızının altına iniyor. E, ve üç Nisan'la birlikte, yani pazartesi günüyle birlikte geçmişte çözülemeyen problemlerin üstüne gitmek için iyi bir zamana giriyoruz. Alışkanlıklarımızla, geçmişten gelen öğrenmişliklerle başa çıkabiliriz. Yeni girişimlerde bulunabiliriz. Sigara, alkol, uyuşturucu gibi alışkanlıklardan kurtulmak için harika bir zaman e, bu hafta. Geçmişten gelen meseleler ön planda e, olacak e, ve bir grubun içinde yaşanacak kavga, mücadele ve heyecan da söz konusu olabilir. Bu hafta yeni planlar yapılmalı ve inisiyatif ele alınmaya çalışılmalıdır. Kaza ve ateşten kaynaklanan sorunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Geleceğe yönelik planlar ve girişimlerde inisiyatif kullanmak önemli olacak. Sosyal aktivite olarak da kullanılabilecek bir haftaya girdik. Yeni fikirler, yeni birlikleri ve yeni deneyimler yaşayabileceğimiz bir hafta. Bir topluluğa girme veya bir grupla iletişim kurmak için bizi destekleyen etkiler mevcut. Bir grupta öğrenilen bilgiler olumlu e, olabileceği gibi olumsuz da olabilir. Bu yüzden burada sizin hangi grupta olmayı tercih ettiğiniz önemli, iyi ya da kötü olarak. Bu hafta genel olarak huzursuzluk ve çelişkiler hakim olabilir. İnsanlar birbirine karşı itici davranışlar sergileyebilirler. İletişim alanında ve sektöründe yapılan hatalar büyüyebilir. Bu yüzden dikkatli davranmak gereken bir zaman dilimi. Geçmişten gelen söylemler tekrar e, söz konusu olabilir. Eskiden olan yaşanmış olayların benzerleri bu dönemde bir sarmal gibi kendisini gösterebilir. Tiklerimizden kurtulabileceğimiz bir haftaya giriş yaptık. Üzerine gidersek tiklerimizin kurtulabiliriz. Doğru olmayan fanatik düşüncelerin sıklıkla propagandası yapılabilir. Hoşgörünün azaldığı, laf dalaşlarının çok sık yaşandığı bir zaman dilimine giriş yapıyoruz ve e, seçim de yaklaşıyor. Onunla alakalı da hani durumlar söz konusu olabilir. Kişiler fikirleriyle herkese ve her şeye meydan okuma gayreti içerisinde olabilirler.
Komplo teorileri, falcılık, büyücülük, e, batıl inançlar doruk noktasına varabilir. Aynı zamanda sözcüklerin dönüştürme gücü vardır. Dikkat etmekte fayda var. E, dört Nisan'da büyük fizik güç ve realite ön planda olacak. Birkaç keyif verici e, unsurlar aynı bu gökyüzünde ortaya çıkmış. Mesela Survivor programı gökyüzünde bu durum e, varken ortaya çıkmış. Doğanın güçleri devrede olacak. Bağışıklık sistemi veya arka planda çalışan güçler nedeniyle arzularda tavan yapar. Özellikle beslenme konusunda. Ay dört Nisan'da boşluğa giriyor. Bu yüzden resmi işler, güzellik, bakım işleri ya da yapılacak yeni işler ve girişimler için uygun bir zaman dilimi değil dört Nisan. beş Nisan'da e, böyle daha dikkatli bir zihin hakim olacak, karar alma sürecini işaret ediyor. Önemli fikirlerle beraber gerçekçi girişimler söz konusu, fakat bunlar hem uzun e, zaman alır hem de ticarette yavaşlama ve durgunluk söz konusu olabilir aynı zamanda iletişimde. Sözlerin ve fikirlerin somutlaşması ve dönüştürülmesi gibi etkiler söz konusu. Şimdi altı Nisan'da bir dolunayımız var Terazi burcunda. İlişkiler, diplomasi ve siyasetle ilgili gerilimlerle uzlaşmanın sağlanamaması, sosyal çatışmalarla ve karar mekanizmalarının sarsılmasıyla ve aydınlanmasıyla ilgili bir hasat dönemini ifade ediyor. Dolunay sonuçlanmalar yaşanacak. İletişim dilimiz kusurlu ve hatalı, hatta incitici ve itici olabilir. O yüzden huzursuzluk ve çelişkiler hakim olur. İlişkilerimiz için karar aşamasındaysak bitirip sonlandırabiliriz. Geçmişte yaşanan olaylar ortaya dökülür. Geçmiş hatalar yüze vurulup ilişkiler sarsılabilir, sorunlar yaşanabilir. Bağlılık ve özgürlük ikilemleri söz konusu olacak. Bağlılık oluşturan bazı insanlar veya kalıplaşmış ortam koşulları büyüme ve gelişme fırsatlarının önünü kesebilir. İnsanlar aşırı, aşırı böyle koşullar altında kendini yetersiz hissetmeye başlayabilir. Öte yandan aşırı koşullardan özgürleşme isteğinde aşırıya da kaçarsak ve kendimizi frenlemezsek sorunları büyütmüş oluruz. Bizi huzursuz eden koşullardan, durumlardan, kişilerden kurtulmak isteyebiliriz. Burada öz denetim, yani kendini frenlemede sorunlar var demektir. Ee, bu dolunay, yani altı Nisan'da bugünden itibaren hafta boyunca ortak kelime sağlık olacak. Haliyle sağlığı ilgilendiren konular öne çıkacak. Çoğunlukla olumlu gelişmeler yaşanır ancak vücutta iz ve hasar bırakan durumlar da yaşanabilir. Mesela bin sekiz yüz yirmi beşte çiçek salgını görülmüş böyle bir gökyüzünde.
Uzun zamandır doktora gitmeyi ertelediyseniz bu hafta tam sırası. Kendinize dönüp fiziksel ve ruhsal sorunlarınızı çözebileceğiniz etkiler var. Güneş aynı zamanda adaletle ilgilidir. Adil olmanın üst seviyelerini yaşatabilen bir pozisyonda olacak. Aksi halde adil olmayanları ayıklar. Ateşle ilgili konular ön plana çıkabileceği için yangın çıkma olasılığına karşı eşyalara dikkat etmekte fayda var. Güneş aynı zamanda liderlerle de ilgilidir. Necmettin Erbakan ve İsmail Cem vefat ettiğinde, Turgut Özal suikaste uğradığında gökyüzü gene bu şekildeydi. Haliyle liderlikle ve liderlerle ilgili konular dikkat çekiyor. Ayrıca bu hafta yeraltı ile ilgili keşifler ve olaylarda artış yaşanabilir. Yani yeni bir doğal gaz rezervi, işte yeni petroller bulabiliriz. Bu gökyüzü yedi Şubat iki bin yirmide de vardı. Ee, çocuklarım aç diyen bir baba kendini yakmıştı. Ee, böyle pireyi deve yapma sorunu e, yaratacaktır. Eğer öz denetimi sağlarsak, kendimizi frenlersek veya dürtülerimizi iyi kontrol edersek aşırı koşullardan hakikaten kurtulabiliriz. Ee, yine gökyüzünde aynı pozisyon varken Atatürk Samsun'a ayak bastı. İzmir'in kurtuluşu yine aynı gökyüzü pozisyonunda gerçekleşti. Kaldırılamayacak veya engellenemeyecek durumlar söz konusudur bu gökyüzünde. E, yedi Nisan'a giriş yaptığımızda bugünlerde böyle borç alıp vermek sorundur. Borç alıp vermemek gerekir. Sorunlar yaşanabilir. Dünyaya ait olaylardan çok daha soyut olaylarla ilgilenmek için iyi bir zaman. Ee, sevecenliğin artacağı, sanatsal faaliyetlerde yaratıcılığın artacağı bir zaman dilimi. Hatta bugün aşık olanlarınız bile olabilir içinizde. Bu zamanda toplanan bitkiler ve meyveler çok lezzetli olur, onu da söyleyeyim. Ee, sekiz Nisan'da zihinsel enerjilerimiz yükseliyor. Ee, her türlü iletişimin hem hızı hem de şiddeti artacak. Trafik kazalarında artış söz konusu olabilir, buna dikkat etmek lazım. Ee, bir de bugünlerde köşe yazılarına ya da siyasi politik konuşma yapan programlara bakarsanız böyle pervasızca, özenilmemiş yazı yazıp konuştuklarını görebilirsiniz. Birçok işi aynı anda yapma enerjimiz var ama özensiz olur o işler. Ee, böyle bugünden sonra iftiralar söz konusu olabilir. Ee, rekabet için güzel bir gün aslında. Ancak iftiralar olayın dozunu kaçırabilir. Yarış ve yarışmalar için güzel bir gün. Bugünden itibaren yedi hafta boyunca etkili olabilecek bir gökyüzü var. E, televizyonda astroloji karşıtlarının biri astrologlara e, saydırıyordu bu etki altında. Haliyle astroloji ile ilgili şeylerin zarar görmesi, manipüle edilmesi söz konusu olabilir. Önümüzdeki yedi hafta için söylüyorum. iki bin yirmi bir yılında bir Türk gemisi kaçırıldı. Aynı gün başka bir olay da yaşandı. Endonezya, İran ve Panama bandıralı iki tankere el koydu. E, iki bin yirmi iki yılının başlarında ise Jüpiter adlı bir Türk gemisi Rus-Ukrayna savaşı sırasında vuruldu. Ee, yine aynı günlerde dünyanın en ağır uçağı Jüpiter Rus güçleri tarafından yok edildi. Ee, büyüme ve gelişme olarak gördüğümüz, umut beslediğimiz veya inandığımız şeyler için aslında zamanla e, böyle bizim maddi manevi küçülten konuları tekrar gözden geçirmek için güzel bir zaman. Ee, şimdi bu dolunayın e, şöyle bir etkisi var. İlişkilerimiz ve ortaklıklarımızda dengeyi kurmak isteyeceğiz. Ancak herkes kendi önceliklerini önemseyeceği için ve kendi önceliklerini ön planda tuttuğu için kolay olmayacak. Önemli kararlar alacağımız bir dolunay ve kadersel etkileri olan konuşmalar yapacağız. Şimdi üç Nisan'dan itibaren e, Merkür Boğa burcuna geçiyor. Şimdi bunun önemli bir özelliği var. O yüzden bundan bahsediyorum. Merkür iletişim gezegenimiz. E, Boğa burcuna geçtiği zaman sabırla dinleyeceğiz, pratik ve gerçekçi düşüneceğiz, sağduyulu ve tedbirli bir zihnimiz olacak ama fikirlerimiz ve düşüncelerimiz sabitleşecek. Sabit fikirli olacağız. Seçim yaparken denenmiş ve kanıtlanmış yöntemlere öncelik vereceğiz. Fikirlerimiz kolay değişmeyecek. Yeni düşüncelere kapalı olacağımız bir zaman aklımız, fikrimiz finansal ve para konularında olacak on bir Haziran'a kadar. Böyle olacak bu durum. Para, ekonomi, bankalar, güvenlik, tarım ve toprakla ilgili konular daha çok konuşulacak. Bir de burada retro yapacak. Ee, bunu da artık haftaya konuşuruz. Ee, bu dolunay e, yirmi bir Mart'tan itibaren başlattığımız girişimlerin sonuçlarını alabileceğimiz bir dolunay. Bazı yaralarımız açığa çıkabilir. Yara varsa ama şifa da vardır. E, yaralarımızla yüzleşerek kendi ihtiyaçlarımızı başkalarının ihtiyaçlarıyla dengelemeyi başarmamız gerekmekte. O zaman yaralarımızı sarmış olacağız. Bu dolunayla birlikte öne çıkan konular ilişki, para, politika, siyasi partiler, adalet konuları olacak. Güvenlik, finans, vergiler, bankalar, yatırım ve yatırımcılar gündemimizde olacak. Salgın hastalıklar, sağlık ve hizmet sektörü, işçiler, sendikalar, sanayi, seri üretim yapan yerler ve bunlara dair konu ve olayların tamamlanıp sonuçlanması söz konusu olacak. Bayrak, vatan konuları, sınırlar, madenler, iç güvenlik, muhalefet partileri, savaş söylemleri, halkın en derin korkuları, e, böyle deprem, heyelan, orman yangınları, sel gibi doğal afetler dolunay etkisini alacağımız konular. Bu dolunay halk ve otorite figürlerini karşı karşıya getirebilir.
Yani böyle bir dolunay, e, yani bu haftanın etkileri bende bu kadar ve para piyasalarına geçiş yapabiliriz.
Hı hı. Tamamdır. Yani söylediğiniz üzere, üzere bu arada çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Hani her derdin bir sıkıntısı, yani bir sıkıntı varsa onun çaresi de var tarzındaki söylemeniz en azından bizim için bir umut olmuş oldu diyelim. Onun haricinde çok cesur, hem devletler açısından hem de kişiler açısından çok de-, cesur bir haftaya ve aya giriyoruz sanırım, yanlış anlamadıysam. Ee, şimdi kripto paralarda da özellikle bu cesurluğu görmek isteriz. Bizim zaten şu anda ilgi odağımız daha çok oraya kaymış durumda. Kripto paralarda özellikle Bitcoin tarafında bu bankacılık krizinden sonra hepimizin de bildiği gibi, e, bir alım gerçekleşti ve insanlar oraya yöneldi. Ancak bir taraftan da A B D'nin kripto paralara karşı negatif tutumu da hala devam ediyor ve bununla alakalı, e, devlet yetkilileri söylemlerini sürdürüyor. Bazı yatırımcılar üzerinde bu kötü bir sonuca yol açıyor. Oradan paralarını çekmeye yol açıyor. Onun haricinde Binance ve, e, C F T C tarafındaki dava gelişmesi var. Bu hafta bir yo-, yani ekonomik takvim açısından zayıf bir haftaydı ama olaylar açısından oldukça hareketli bir haftaydı diyebiliriz. Bitcoin'de biz yirmi dokuz bin dolar seviyelerini test ettik bu hafta içerisinde. Ancak o bandın üzerinde tabii ki de kalıcılık sağlayamadı. Tekrardan geri çekildi. Ancak bizim zaten hep beklentimiz, söylemiş olduğumuz gibi geçtiğimiz haftalarda da yirmi dokuz bin bandın üzerinde tutunması, daha sonrasında otuz iki binlere doğru bir yolculuk yapması en azından lider kripto para biriminin. Diğer küresel piyasalara baktığımızda da, e, bu bankacılık krizinin yaradığı bir diğer enstrüman da aslında altın tarafı. Hem gram altın tarafında hem ons altın tarafında yükselişlerin gerçekleştiğini ve iki bin doların sınırındaki bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Ve bu da gram altını da etkiliyor. Hatta gümüşü de etkiliyor. Gümüş biraz daha zayıf kalmış olsa da bugün itibariyle, hatta e, haftanın son işlem gününden itibaren altına nazaran biraz daha pozitif hareket etmiş gibi bir durum söz konusuydu. Borsa İstanbul'la alakalı da bir gelişme var. Ee, yani gelişme var değil de aslında zaten seçime kadar yükselişlerin gerçekleşeceğini biliyorduk. Ancak Borsa İstanbul beş bin yedi yüz puanlara kadar yükseldi. Ancak şu anda beş bin puanın aşağısında seyrediyor ve bir ileri iki geri hareket etmeye devam ediyor. Biraz daha karmaşık seyrediyor o taraf. Ama bizim için önemli olan kripto paralarımız, yayından önce de sizle konuştuk. Kripto paralar açısından bir boğa sezonunun gelmesi. Ancak şu an içerisinde boğa pek gelecek gibi durmuyor tabii ki. iki bin yirmi dört senesinde halving var, Bitcoin yarılanması ve bizim hep beklentimiz halvingden sonraki bir sene sonra içerisinde hatta e, Bitcoin'de yeni zirveler görmesi ve insanların tepki alımlarıyla beraber Bitcoin'in fiyatını yukarıya taşıması olacaktır. Umarız o günleri görürüz ama onun öncesinde A B D'nin bu tutumu umarız çok büyük bir negatiflikte devam etmez diyelim. Dilerseniz sizden de birkaç, e, bilgi alalım bu konuda.
Şimdi e, yani bankalara olan güvensizlik nedeniyle insanların kriptoya kaydığını görüyoruz burada.
Hı
Ve hani bankalara olan güvensizliğin olacağını zaten biz bir buçuk senedir söylüyorduk. Bu boğa akrep tutulmalarının hep finansal ve bankacılık sektörüyle ilgili olduğunu, bankalara güvenin azalacağından hep bahsetmiştik. A B D'nin, gene söylüyorum, kaçış noktası, kurtuluş noktası kripto paralardır. Eğer kripto paralara yönelmezseler e, feci sonuçlarla karşılaşabilirler. Aslında kendileri de bunun farkında ama bankacılık sektörünü de bir türlü oturtamadılar ve Amerika'nın ikinci evinde, yani para evinde bulunan bir Plüton var ve değiştirip dönüştürecek. Yani değişip dönüşmek zorundalar ve Plüton hani şöyle bir gezegendir. Ee, şöyle örnek vereyim size. Ben hani hep aynı örneği veriyorum gerçi hani soranlara ama Plüton size der ki bu evden çık. Evi de siz yeni almışsınızdır ve çıkmak istemezsiniz. Evde yangın çıkartır. Ee, ve siz evi boyarsınız, badana yaparsınız, yeni eşyalar alırsınız, kalmaya devam edersiniz. Plüton der ki çık bu evden. Siz çıkmazsınız, Plüton deprem yaratır, evi yıkar, gene çıkartır sizi. Yani A B D'nin ikinci evinde gezilen, patinaj yapan bir Plüton var. Mecburen kripto paralara kaymak zorundalar. İsteseler de istemeseler de ve kayacaklar da ama sancılı bir şekilde olacak bu süreç. Yani kripto paralar artık Plüton kova süreciyle e, bankalardan daha güvenilir bir hal almaya başlayacak. Yani e, evet, kripto paralar yükselecek, hatta hayatımıza öyle bir şekilde girecekler ki biz bile şaşıracağız ve herkes öğrenmek zorunda kalacak kripto paraları. Ama bunun için birazcık daha zamanımız var.
Hı hı.
Ve e, şimdi Bitcoin e, bu haftaya hani biraz böyle geri çekilmeyle başlamış olabilir. beş Nisan saat iki elliden akşam saat yediye kadar bir yükselişi var. altı Nisan e, saat on yedi otuzdan gece kapanışına kadar bir yükselişi var. yedi Nisan sabahı sekiz ile on bir arasında bir yükselişi var. sekiz Nisan on buçuktan saat üçe kadar da bir yükselmesi var. Ama tabii rakam hani veremiyorum. Böyle gösteriyor trans, e, transit rapor. E, yani ben kripto paraların açıkçası böyle yavaş yavaş kendini kendi yerini sağlamlaştırarak yükseleceğini düşünüyorum.
Hı hı. E, zaten şu anda ekonomik takvime baktığımda önümüzdeki hafta, yani Nisan'ın beşi için e, çarşamba gününde saat on beş on beşte A B D tarafında tarım dışı istihdam verisini alacağız ve işsizlik verisini alacağız. E, hatta yani özel sektör tarım dışını alacağız. Sonrasındaki iki gün sonra, yani cuma gününde tarım dışı istihdam ve işsizlik verisine odaklanıyor olacağız. Bu bizim için önemli bir veri. A B D'de işsizlik hala biraz karışık seyretmeye devam ediyor enflasyon tarafındaki. Bu arada ben biraz önce söylediğiniz konuya da değinmek istiyorum. Şimdi Çin tarafında Hong Kong biliyorsunuz ki kripto paralarla alakalı çalışmalarını son sürat devam ettiriyor ve Haziran ayı içerisinde bu çalışmaları sonlandırmayı, yani tamamlamayı planlıyorlar. Onun haricinde İngiltere tarafı zaten e, kripto paralara başkandan dolayı oldukça pozitif bakıyor.
Ve diğer ülkelerde işte Avrupa tarafında da kripto paralarla alakalı yine yatırımcıyı korumak adına bu düzen devam ediyor gibi görüyoruz ama A B D tarafı aslında en başta kabul edecek taraflardan bir tanesi de ama oradaki bankacılık sektörünü de bitirmemek adına, e, biraz daha o süreci biraz yavaşlatmaya çalışıyorlar gibi. En azından bizim ülkemiz de o kervana katılırsa bizim için çok yararlı olacaktır diye düşünüyoruz. Dijital T L ile alakalı çalışmalar devam ediyor. İşte hep söylendiği zaman kara para aklamayla alakalı, e, negatif şeyleri de tutturmaya devam ediyorlar ama bunun önüne geçecek olan kesinlikle devlettir. Devlet yatırımcıyı korur ve bununla alakalı bence bir an önce düzenlemenin gelmesi gerekiyor. En azından iki bin yirmi dört senesine kadar halving öncesi kesinlikle bunların yapılması, onun bir sindirilmesi ve daha sonrasında güzel bir fiyatlamaya şahit olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Bizim ülkemizde de bu durum söz konusu olacak ama şu an önceliğimiz bu değil, biliyorsunuz seçim.
Evet.
E, seçim olduğu için şu an onunla ilgili bir çalışma hani e, böyle hükümetin yapacağını düşünmüyorum açıkçası ama seçimden sonra biz de o e, yöne doğru evrileceğiz. Biz için de şunu söylemek istiyorum. E, şimdi biz üç Nisan öğlene kadar bir yükseliş gösterebilir. yedi Nisan e, on yedi otuzdan sonra kapanışa kadar bir yükseliş gösterebilir. Onun haricinde e, maalesef belirsizliğini ve zikzaklarını e, devam edecek bu hafta. Ama şunu söylüyorum, elinizdeki hisseler dolar bazlıysa, dolar destekliyse kazanacaksınız. Yani kazanmamanız imkansız. Özellikle enerji hisselerinde e, hani e, bu durum söz konusu. E, altına gelince altınla ilgili, şimdi altın bu hafta e, böyle yerini sağlamlaştırmaya çalışır bir şekilde zikzaklarını çizecektir ama sekiz Nisan Cumartesi günü yükseliş gösteriyor.
Hı hı. Yani şöyle söyleyeyim ben o zaman. Öncelikle Borsa İstanbul tarafıyla alakalı konuşmak istiyorum. Dünya genelinde zaten bu bankacılık krizi hala devam ederken Borsa İstanbul'daki aldığınız hisselerinde bankacılık yönündeki olanları biraz temkinli olarak almanızda fayda vardır diye düşünüyorum. Onun haricinde de altını zaten her zaman söyledik. Hatta bu senenin başından itibaren söyledik. Ee, siz de söylüyorsunuz. Gram bazında aldıkları için tabii ki de fiziksel olarak alabilirler. Onda hiçbir problem yok. Dijital altına endeks, yani dijital altını da alabilirler. Pax Gold. Onda da sorun yok. Yani altının ben kesinlikle bu süreçlerini tabii ki de Janet Yellen da açıkladı. Bu bankacı, hatta Joe Biden da açıkladı. Bu bankacılık krizi henüz aşılmış değil. Bu sebepten dolayı altına yönelimlerin devam edeceğini ve yükselim, yükselişlerin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Düşünüyorum. Her düşüş, her düzeltme e, yatırımcılar açısından bir fayda sağlayacaktır. Yatırım fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum ben.
Bu kadardı benim. Sizin eklemek istediğiniz bir konu var mıydı bu haftalık?
Yani bu haftalık ekleyeceğim bir şey yok ve geçmişe dönük şekilde de hani olabilecek olayları anlattım.
Hı hı. Evet, güzel.
Yani hani burada verdiğim e, olaylar da mevcut Ukrayna-Rusya savaşında ve çok enteresandır ki bu gemilerin isimlerinin Jüpiter olması, işte e, gezegen isimleri verilmesi de e, enteresan bir durum diye düşünüyorum. Yani e, burada diğer ülkelerin astrolojiyi nasıl kullandığını hani e, ispatlamış oluyoruz aslında ama işte şu an artık astrolojiye karşı bir savaş söz konusu olabilir. Bu haftadan itibaren yedi hafta sürecek boyunca bir etkiye giriyoruz. Aslında astrolojiyi diğer ülkeler kullanıyorlar. E, ve bu kullanan ülkelerin başında da Rusya geliyor.
Ya zaten milattan önce gelme bir bilim. Kesinlikle, bir de milattan önce gelme bir bilim sonuçta zamanında insanlar gök bilimine hani kendilerini adamışlar ve ben kesinlikle bunun doğruluğuna inanıyorum. Tabii ki de yanılma payları olabilecektir. Siz de her zaman bunu savunuyorsunuz. Ama onun haricinde de yine böyle bir kulak asmak bizler için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim Özlem Hanım bu hafta için.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim. O zaman arkadaşlar teşekkür ederiz. Bugünkü yayınımız bu kadardı. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.